Şu indirime bak. Bayağı bütçe dostu. Güzel şeyler de seçmişler ha. Oo, bu elbise çok hoş. Anlaşılan bu kızların zevkleri benzer. Sanırım bir denesem iyi olacak. Hemen dönerim. Umarım uyar. Ay, bu ara duvarlar niye bu kadar alçak ya? Elimi zor kapatıyor. Bu kadar uzun boylu olmanın bedeli. Müjde Betty. Bu elbise senin. Yaşasın. Hemen dönerim. Ay, bu fena. Herkes çamaşırlarımı görecek. Merhaba bayan. Sanırım bunu deneyemeyeceğim. Anlaşılan ikimize de olmuyor. Oo, bu çok hoş. Bingo! Haritama göre hazine tam da bu küvetin içinde. Dalıyorum. Vay canına! Şu ganimetlere bakın millet. Eminim dahası da vardır. Bu uzun bacaklar küvette yüzülmez demektir. Ah, işte şimdi köpük banyosu gibi gelmeye başladı. Çalışmaya başlamalıyım. Okunacaklar tamam. Defter tamam. Bu raporu başaracağım. Of, bu olmadı. Ay ne sinir bozucu. Sadece biraz kaymam gerek. Kürek çekmek gibi. Oh. Oh, ama küreğim yok. Böyle mi kaldım yani? Vay canına. Aa, yeter artık. Huh. Vitesi yükseltiyorum. Böyle daha iyi. Kusura bakma geciktik. Ne kaçırdık? Bu yerler gayet iyi. Ama tekrar düşününce bu arkadaş tamamen görüntüyü kaplıyor. Biraz destek almanın zamanı geldi. Korkutma taktiği geliyor. Ha? Hadi bakalım. Tuhaf.
Ha? Örümcek! Her zaman da işe yarar. Şapşal. 5 çayı iyi fikirdi değil mi? Olamaz. Aa, çok üzgünüm Hena. Gidip sana tişört getireyim ha? Bu tişört resmen mahvoldu. Arasından seçeceğim alternatifler mi getirdin? Sanırım senden biraz uzunum Julie. Ay. Fena değil mi? Başka bir şey giyeyim. Ay. Bu bikini üstü falan mı? Pek olmamış. O zaman sıradakine geçeyim. Bu ilginç. Kafan küçücükmüş demek ki Julie. Böyle daha iyi. Haklısın, berbat. Kesinlikle. Kirli tişörtümün kurumasını bekleyeyim. Bu bornoz sana yakıştı ama. Biraz çay daha. Bir dahakine üstüme su dökelim. Bugünkü oyun acayip olacak. Umarım yeterince çalışmışımdır. Ay, bunu görmedim. Neyse biraz su sadece. Oysa daha kısa boylular su birikintilerinden daha fazla etkilenir. Hey Betty, dikkat et. Bu işin sonu kötü. Ay, düşüyorum. Boyun kısa olunca su birikintileri çok daha derin geliyor değil mi? İşte budur. Sen sür Steven. Bugün de bayağı güneş var. Aa, tamam. Bana da biraz gölge lazım. Ne? Yüzüm hala güneşte. Gözlerimi kapayım bari. Bu şey beni boğuyor ya. Arabada gidebilmek için boyum ne kadar olmalı acaba? Gidelim mi? Durağımız burası Betty. Umarım evde güzel atıştırmalıklar vardır. Şu an Betty en az atıştırmalıklar için endişe ediyor. Biraz krem sürsem iyi olur. Şuna bak ya. Hey, aslında buradan geçebiliyorum. Pekala öğretmenim, işte geldim. Rosie, gölgenden anlaşılıyor. Yani şunun hakkında konuşmak istiyorum. Of, madem ısrar ediyorsunuz. Demek kırık kaldım. Harika. Oo, bir daha bacak bacak üstüne atma lütfen.
Hey, orada biri mi var? Yine kulağıma sesler geliyor anlaşılan. Bir dakika. Bu Eva. Merhaba. Tebrikler. Aldın. Seninle gurur duyuyorum. Teşekkürler. Sınıfta görüşürüz o zaman. Hadi hazırlanmayı bitirelim. Oo, bu renk çok güzel. Bayıldım. Bana da çok yakıştı. Kesinlikle doğru seçim. Pekala, hadi yer değiştirelim de işimizi bitirelim. Geç kalmayı istemeyiz. Aptal saç, çekil yüzümden. Bu çok sinir bozucu. Sadece şu makyajı bitirmeye çalışıyorum. Sanırım orada zorluk yaşıyor. Oh, ısırdım. Of. Böyle eğik durmak çok zor. Bu işi kendin için daha da zorlaştırıyorsun. Şu aynayı kullansana. Hayatımı kurtardın. Daha yukarı lütfen. Ama biraz sağa. Hayır, fazla oldu. Şimdi biraz sola. Hadi. Ah, işe yaramıyor. Bana ver en iyisi. Ay pardon. Sadece yardım etmeye çalışıyordum. Böyle çok daha iyi. Hiç eğilmem de gerekmiyor. Daha işim bitmedi mi? Artık gitmek istiyorum. Bitti, hadi gidelim. Parti şimdiye kadar bayağı iyi geçti. Bak, orada kendi başına duruyor. Acaba yarın ne yapsam? Oraya gideceğim, bana şans dile. Hey, bu şarkı harika değil mi? Ben de dans etme isteği uyandırıyor. Oh evet, bildiği en iyi dans figürlerini gösteriyor. Pardon, gitmem gerek. Burada kalamam. Ah, gitti. Olamaz. Dansımı hiç beğenmedi. Anlamıyorum, bu figürü bile yapmıştım. Ay, of, çok kötü kokuyor. Tam da yüzüme doğru. Kısa boyumun yarattığı sorunlara şu çözüm olabilir. Şunu tacımın altına sokuyorum. Ve böylece yüz kalkanım oluyor. Aa, güzel bir yüz koruması. Neyse, dediğim gibi. Nasıl bundan etkilenmez ki? Bir vanilyalı latte geliyor. Merhaba, ısmarla. İyi günler bayım. Bir filtre kahve lütfen. Taze yaptım. Buyurun. Biraz temizlik yapayım. Sipariş verebilir miyim acaba? Fare sesi mi duydum? Sahipten sesler mi geliyor? Ha?
Aa, neredeyse sizi göremeyecektim. Ben de bir kahve alabilir miyim lütfen? Hemen geliyor. Senin için de yeni hazırlanmış bir fincan kahvem var. Teşekkürler. Ay ne şeker şeysin sen öyle. Yeter ama. Hey, bu çocuk boyu falan mı? İyi günler canım. Çocuk bölümünde takılabilirsin. İyi eğlenceler. Niye herkes yaşımı küçük sanıyor? Bu neye gülüyor böyle? Ben seninle oynarım tatlım. Hayvanları sever misin? Onlar da seninle oynamak istiyor.